Fenerbahçe Beko kariyerine yeniden hepiniz hoş geldiniz. En son Zalgiris Kaunas oynadık ve Zalgiris Kaunas'ı mağlup etmiştik. Şimdi ise İtalyan basketbol takımı Milano ile karşılaşacağız. Ve Ataşehir'de Fenerbahçe Beko galip gelmek istiyor. Fenerbahçe Beko kariyerimizde önemli bir hafta. on iki galibiyet ve sekiz mağlubiyetimiz var. Karşılaşma şimdi başlayacak. Ataşehir'deyiz. Fenerbahçe Beko Milano'yu konuk ediyor. Bu karşılaşma nasıl sonuçlanacak hepimiz göreceğiz. Ve hava atışı yapıldı. Fenerbahçe Beko karşılaşmaya başlayan taraf Fenerbahçe Beko'ya başarılar. Nick Calathes hala topundan Marko Guduric'e çıkardı. Marko Guduric'i şunu denedi, girmedi. Rebound alamadık. Ve şimdi bir fast break şansı Shields. Basket foul. İlk basket Milano. Şimdi üçlük şansı var. İçeriden oyun. Çok güzel bir oyun geliyor Milano'dan dışarı. Shields. Stop jam shot. Basket ve yedi sıfır mola Fenerbahçe Beko. Yandan oyuna başladık. Dyshawn Pierre bitirdi ve ilk sayımız geliyor Dyshawn Pierre'den. Sonunda ilk basketimizi attık. Dyshawn Pierre. Şimdi Milano hücum edecek. Pangos'tan çok güzel bir ikili oyun ve basket geliyor. Eski Fenerbahçeli Gigi Datome'nin basketi dokuz iki. Nick Calathes. İyi başlangıç yapamadık. Şimdi Marko Guduric. Marko Guduric. dokuz beş oluyor, farkı dörde düşürdük. Haydi Fenerbahçe Beko. Şimdi Marko Guduric bir üçlük daha denedi. Marko Guduric bu sefer girmedi. Pangos reboundunu aldı. Ve Milano fast break'leri çok güzel oynuyor bugün ve bir üçlük daha on iki beş oluyor. İçeriden oyun Nigel Hayes Davis. Güzel fake attı. Nigel Hayes Davis bitiremedi. Ama hücum reboundunu aldık. Nick Calathes. Şimdi Marko Guduric'e sever o noktaları Marko Guduric. Ve bu sefer molayı Milano alıyor. Carson Edwards'ın üçlüğü girmedi. Rebound'ı aldık. Şimdi Tonye Jekiri. Şimdi yeniden Carson Edwards. Bu sefer Melih Mahmutoğlu aynı noktadan bu sefer başarılı. Carson Edwards atamadı ama Melih Mahmutoğlu attı aynı noktadan. on dört on bir farkı üçe düşürdük. İyi savunma. Milano üçlükleri bugün çok güzel atıyor. Maalesef bir atış daha. Bu da başarılı. on yedi on bir oldu. Üçlük atışı geldi. Rebound'u alalım ve rebound'u Tonye Jekiri ile aldık ve fast break şansı. Bjelica. Şimdi Tyler Dorsey smaçla bitirdi. Farkı dörde düşürdük. Tyler Dorsey. Carson Edwards son üç saniye, iki saniye. Melih Mahmutoğlu boş atışı bulduk ama girmedi. on yedi on üç ilk çeyrek sonucu.
Ve ikinci çeyreğe başlayan taraf konuk ekip Milano oluyor. Fenerbahçe Beko. Şimdi üçlük atışı geliyor. Tyler Dorsey girmedi. Rebound'u alamadık. Fast break şansı. Bir ceza atışı daha. Bunu bir sürü yaptı Milano bugün. Şimdi Booker. Fark sekiz sayı. Marko Guduric. Farkın çıkmasını önlüyor Marko Guduric. Fark beşe düştü. Haydi Fenerbahçe Beko. Top kaybı olur mu? Ve top kaybı oluyor. Döşampierre topu kazandı. Şimdi Calathes. Yeniden Döşampierre. Döşampierre. Farkı üçe düşürdük. Fenerbahçe Beko geri geldi. İkinci çeyrekte. Calathes. Atış geliyor. Melih Mahmutoğlu girmedi. Girmedi ve rebound aldı. Datome ile Milano. Pangos top jam shot. Fark yeniden beş. Nick Calathes. Şimdi Tonye Jekiri. Pasını bıraktı. Nick Calathes. Yeniden Tonye Jekiri. İçeriden oynamak istiyoruz. Dışarı çıkardık. Şimdi Melih Mahmutoğlu. Farkı ikiye düşürdük. Fenerbahçe Beko geri geldi. Fark ikiye düştü. Ve mola Milano. Milano yandan oyuna başladı. Pangos. Hala top onda. Bir ikili oyun Shields ve blok geliyor. Güzel savunma Fenerbahçe Beko. Şimdi fast break şansı. Melih Mahmutoğlu stop jam shot başarılı ve eşitlik var. Fenerbahçe Beko skoru eşitledi. Melih Mahmut Shields. Şimdi güzel bir ikili oyun. Fark dörde çıkıyor. Son anlarda ve ilk yarı yirmi yedi yirmi üç. Ve üçüncü çeyreğe konuk Milano başlıyor. Fenerbahçe Beko dört sayı geride. İçeriden oyun ve blok geliyor. Marko Guduric bloğu attı. Şimdi fast break şansı. Ve Calathes basket faul. Farkı ikiye düşürdük. Şimdi Pangos içeri girdi Pangos. Çok güzel kırıldı. Defansımız hata yaptı. Farkı dörde çıkardı Milano. Döşampierre. Bitir onu Döşampierre. Hadi Döşampierre. Çok zorladı Döşampierre ve blok yedi. Şimdi fast break şansı. Bir üçlük geliyor ve bir ceza atışı daha. Milano inanılmaz bir şekilde fast break'i güzel oynuyor. Ve şimdi Nigel Hayes Davis. Fark beşe düştü. Hemen karşılık veriyor Nigel Hayes Davis ile Fenerbahçe Beko. Pangos. Karşına Calathes var. Hadi oradan bir top kaybı olur mu? Calathes iyi, iyi savundu ama şimdi hata ve fark yedi. Mola Fenerbahçe Beko.
Ve top kaybı oluyor. Nick Calathes top kazandı. Nick Calathes. Nick Calathes kaçırdı. Ama hücum reboundunu aldı Nick Calathes. Marko Guduric pasını bıraktı. Köşede. Şimdi Tyler Dorsey'e. Tyler Dorsey. Fenerbahçe Beko pes etmiyor. otuz dört otuz. Fenerbahçe Beko farkı yeniden düşürüyor. Şimdi fark dört. Ve yeniden çok güzel bir ikili oyun daha. otuz altı otuz oldu skor.
Assist goes to Shields.
Nick Calathes. Çok hızlı oynadık. Güzel pas. Şimdi Tyler Dorsey. Nigel Hayes. Pozisyonu aldı. Döndü. Bırak onu. Ve basket gelir mi? Gelmedi. Hücum reboundunu aldık. Bir atış daha geliyor ve basket. Antetokounmpo. otuz altı otuz iki. Nick Calathes. İçeri girmek istedi. Dışarı bıraktı Marko Guduric'e. Çok güzel bir pas Marko Guduric. Ve mola Milano fark üç. Melih Mahmutoğlu üçünü kullandı, girmedi. Rebound alamadık. Shields. Rebound'ı aldı. Yeniden çok güzel bir pas daha geliyor ve bir ceza atışı daha.
Timothée Luwawu Cabarrot.
İnanılmaz bir yüzde Milano. Fark altıya çıktı yeniden. Çok güzel bir pas daha. Dorsey, süper bir smaç.
Dorsey.
Fark yeniden düşüyor. Fark dört. Fenerbahçe Beko pes etmiyor. Marko Guduric girmedi. Ve üçüncü çeyrek sonucu kırk üç otuz yedi Milano.
That's the end of the third quarter.
Ve final periyoduna Fenerbahçe Beko başlıyor. Haydi Fenerbahçe Beko. Artık hata yapmamak lazım. Nick Calathes. Şimdi topu alıyor Nigel Hayes. Jonathan Motley. Jonathan Motley. At onu. Çok güzel fake attı Jonathan Motley. Güzel başlangıç, fark dörde, dörde düşüyor. Fenerbahçe Beko. Nigel Hayes fark dört. Haydi fark ikiye düşürelim. Çok güzel bir fake daha attı ve basket. Fenerbahçe Beko yeniden geri geldi. Fark ikiye düştü. Nigel Hayes Davis. Fark iki. İyi savunma yaparsak Pangos.
Brandon Davies.
Çok güzel bir alley-oop. Basket, fark yeniden dörde, dörde çıkıyor.
Assisted, number six,
Shields. Güzel pas Pangos'a.
Kevin.
Pangos.
Number six, for three.
Fark yedi. Umutlar azalıyor. Şimdi Nigel Hayes. Tyler Dorsey'e. Tyler Dorsey giriyor. Basket oluyor. Fark yeniden düşüyor. dört oldu. dörde düşüyor. Shields atış girmedi. Rebound aldık. Fark dört. Haydi farkı ikiye belki bire düşürme şansı. Nigel Hayes Davis. Nigel Hayes. Nigel Hayes. İçeriden bugün çok güzel oynadık. Nigel Hayes Davis. Fark ikiye düşüyor. Dışarıdan oynadılar yeniden Shields. Hayır girmesin. Bu sefer girmedi ama hücum reboundunu verdik.
Number seventeen.
Yapmayın. Fark dörde çıktı yeniden. Tyler Dorsey girmedi ve rebound aldılar.
Şimdi bir ceza atışı daha mı geliyor? İnanılmaz gerçekten, fark yedi.
Number seventeen.
Fenerbahçe Beko artık maçı bıraktı. Fark on üçe çıkıyor. Beklenmedik bir mağlubiyet Fenerbahçe Beko'dan. Peş peşe galibiyetler gelmişti. Marko Guduric'in atışı başarılı. Fark ona düşüyor.
The away team.
Ve yandan oyunu da kuramadık. Ve karşılaşma sona eriyor. altmış bir elli bir Milano karşılaşmayı kazandı.
That's the end of the game. We would like
Evet, karşılaşmamızı yaptık ve baştan sona üstün oynadı Milano ve galibiyeti hak etti. Fenerbahçe Beko çok kötü oynadı ama Milano inanılmaz bir yüzdeyle oynadı. Özellikle bizim atış kaçırdığımız anlarda inanılmaz oynadı. Baskonya maçında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.